Geçen bölümde.
Gördüğünüz gibi sıfırdan başlıyoruz. Sunucular, serverlar wipe oldu, sıfırlandı. Bu sefer nasıl yapalım? Birkaç kişiniz tavsiye etti. Karlı bölgeye git, orada bir ev yap. Orada mavi taşlar kolay bulunuyor diye. Oraya mı gitsem diyorum ama orada üşümem mi ben hocam ya? Olmazsa ben bu bölgede bir kendime bir ev yapayım. Ondan kere kırmızı çöle bir gideriz. Orada bir ev yaparız. En sonunda o karlı bölgeye gideriz. Orada bir ev yaparız. Hocam şimdi var ya, gel şuraya bir evimizi yapalım. Aha, şöyle, evet hocam.
So hungry.
Abi kırmızı toplamamız lazım. Matkap yapalım ya. Haydi hocam şöyle bir takır tukur taş toplayak. Hocam Bigfoot'u görüyorum vallahi. Git ya. Deneyim mi ya? Nasıl olsa şey lazım. Onun derisi lazım yine. Haydi bakalım ya Allah bismillah. Ana koşuyor hocam, koşuyor. Ana yetişti lan. Hocam. Hemen bir iki tane kafasına bir iki. Ha. Ana dur lan. Bunlarda bir şey var. Lan bunlarda mı var kutular? Lan bunlar doluymuş ya lan. Al sana matkap. Hocam ben var diye hemen bir evime gideyim. Haydi lan. Hah, tamamdır bu iş. Al sana bir matkap. Çalıştır hocam şunu. Merhaba dostlar. Yeni bir Hurtworld'un bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Geçen. Ha, matkap koymuştuk. Doğru, evet. Dolmuştur bu şimdi. Allah Allah. Hocam bu niye dolmamış ya? Kömür az koyduydum. Yeter diye de. Hocam bu serverda matkaplar pek fazla maden vermiyor ya. Yapma hocam. Bak olmadı. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen bölümde bir dahaki sefer o kırmızı çöle gidelim demiştim. İsterseniz bu bölümde kırmızı çöle gidelim ve oraya bir ev dikelim. Şimdi kırmızı çöle nasıl varacağız hocam?
Şöyle biraz yiyecek alayım ben. Hocam okumuz var. Bunun kafasına bir tane geçireyim. Hem kırmızı çöle doğru yürüyelim biz, koşalım. Hem yoldan biraz malzeme toplarız. Çünkü ev yapmak için baya bir malzeme gerekiyor. Mesela şu taştan baya bir gerek. Ana hocam burayı patlatmışlar. Hocam niye çıkamadım lan? Hocam niye çıkamıyorum ben lan? Allah Allah. Hocam böyle saçmalık mı olur ya? Hocam burada bir tuhaflık var ama neyse boş ver. Şimdi o kırmızı çöle nereden gidiyorduk hocam? Şu doğum var ya, doğumun ilerisinde bir konteyner kent vardı ya, evet. Oradan direkt gittik miydi herhalde o kırmızı... Önce Sahara çölüne varıyorduk. Oradan da kırmızı çölüne geçiyorduk. O zaman buradan sola doğru gitmem lazım. Evet. Şöyle gidelim o zaman hocam.
I'm so hungry.
Allah. Lan şunun sesini nasıl kısayım ya. Evet burası doğum. Doğuma geldik. Güzel. Buradan da herhalde şu yolu direkt takip ettik miydi herhalde çöle varıyorduk ya. Ama Sahara çölüne varıyorduk önce. O Sahara çölünün kıyısından sola doğru gittik miydi herhalde kırmızı çöle varıyoruz. Tahminim öyleydi evet. Evet hocam. Keşke bir pusula yapsaydım ya. Değil mi? Şura nereye gidiyordu ya? Oradan geçtim mi ben hiç? Buradan herhalde hiç geçmedim ben. Ha, burası o büyük konteyner kent.
I'm so hungry.
Hocam araba duyuyorum. Böyle saklanayım lan şuraya bir yere. Ha. Daha doğru dürüst şeyim yok. Silahlarım yok. Şimdi uğraşamam hocam. Silah yapmam için daha yeşil toplamam lazım. Mavi toplamam lazım. Siz hele bir bekleyin beni. Ben bir yapayım onları gösteririm ben size. Hocam burada bir yerde araba sesleri geliyor. Ben şöyle bir kaçayım. Aa hocam acıkmışım lan. Gerçi şeyimiz yeter. Baya bir et toplamışsın. Güzel. Hocam hiç ev bırakmamışlar ya. Vallahi hepsini şey etmişler, indirmişler. Yazık olmuş lan. Böyle işlerinde bir şey var mı diye bakıyorum da. Bence hepsi boş. Aynen öyle. Allah sesler geliyor. Hocam bu sesini bir geri açayım. Ses nereden geliyor bir takip edeyim.
Arabanın sesi geliyor, evet. Hocam şu arkada bir yerde araba var. Ben şöyle kenardan bir kayayım ben. Evet. Şimdi hocam herhalde bizim kırmızı çöl şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ah, daha gözüküyor. Çöl gözüküyor da güzel. Şuradan biraz şey kırayım da belki kehribar çıkar. Kehribarsız olmayacak bu iş. Aa, biri var orada lan. Hocam ne yapalım? Saldırayım mı kaçayım mı hocam ya? Aslında bir kere de bir saldırmak istiyorum ya. Gel hocam. Şöyle bir saldıralım. Hocam vurdum valla. Lan bir dur, düzgün yürü. Oğlum adam sinir etme. Neyse. Adam güzel taktik kullandı ya. Şöyle sağ sol sağ sol yaptı. Vallahi vuramadım. Hadi lan hadi, az kaldı. Sarı çöle vardık hocam. Neredeyse vardık yani. Ama daha şey bulamadım ya. Kehribar. Keşke evden bir kehribar alsaydım ya. Hiç akıllı olmadı bu iş. Hocam hiç kehribar vermiyorlar ya. Amma cimriymiş bunlar. Şurada vereceğim bir tane ya. Hı, bu da vermedi. Baya bir malzeme topladım. Hiçbir tane kehribar vermedi ya. İşte şimdi bir kuvat olsaydı var ya süper olurdu ya. Şimdi ya iki kere varmıştık oraya. Neyse zamanla o da olur ya. Evet. Aa hocam gördüm gördüm, tamam güzel. Kırmızı çölde bulduk. Hocam üşüyor mu? Niye üşüyorum ben ya? Koskoca ceket giydik. Kırmızı çölde üşüyoruz ha. Ateş yaparız ya, sorun değil. O sorun değil bak, tamam. Hocam herhalde yeşil değil mi lan o? Vallahi yeşil. Aha hemen şey olduk. Yok ya yok. Biz bir ev yapalım ilk önce de.
Evimizi nereye yapalım? Geçen bir mavi bulmuştuk ya. Oraya bir yere mi yapsak? Veyahut kayaların arasına mı yapsak? O olabilir. Veyahut loot plaque'e yakın bir yere mi yapsak? Değil mi? Allah!
I need to eat.
Hocam oradan bir sesler geldi. Ben şuradan hemen mi kaçayım lan? C4 mü kullandılar? Bir şey patladı ama. Düşmeye başladım. Baya bir karanlık da şurada da baya bir ev var. Hocam yolun kenarına yok. Yolun kenarına koymak istemiyorum. Allah! O neydi lan? Yok hocam oradan bir kaçalım biz. Adam shotgun kullandı. Hocam şuraya bir ateş kursam olur mu? Hocam sen şurada bir yan. Hocam bir sürü şey topladım. Bir kehribar bulamadım ya. Hocam bir de masa yapayım ben. Workbench. Hocam bak ne buldum. Bu serverda shop varmış ya. Ne diyor? Shop. Dur bir lan. Shop Ember. Ember alabiliyoruz bak. Tamam ya, bu işi hallettik. Ne kadarmış hocam? 30 dolar diyor. 87. Nasıl yapıyoruz onu? Shop buy 87 mi yapıyoruz? Yoksa buy 87. Hocam herhalde al sana amber lan, dur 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 dur. Tamam hocam tamam. Şimdi hemen bir şey yapalım. Vallahi iyi ki varmış lan bu shop. Böyle hemen bir totem yap hocam. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi gel hocam şöyle bir ev yapalım. Evi nereye koyalım hocam? Şöyle kenarda saklı bir yerde olsun ya. Şuraya yapacağım o zaman hocam. Evet. Tamam. Hocam tamam. Güzel. Şuraya da totemimi koy. Allah, şimdi içeriye var ya ne yapalım? İçeriye bir masa yapalım. Dur önce bir set home yapıyorum. Set home yeşil. Ya set home 2 yapalım ya. Hı, ben buraya bir masa yapayım şimdi hocam. Hatta var ya Buraya bir kapı daha mı yapsam? Şöyle hocam. Oraya sen bir kapı daha yap, evet. Heh, böyle güzel oldu bence ya. Şimdi şunu da gel şöyle şuraya koy hocam. Şuraya yerleştirelim bence. Nereye yerleştirelim? Şuraya mı yerleştirelim? Ha, kapının arkasına şöyle güzel. Güzel. Şimdi abicim ne yaptık? Set home yaptık değil mi? Tamam. Şey toplayalım bence o zaman ya. Yeşil. Hocam şuraya spawn'ımı koyacağım. Ölürsek buradan geri diriliriz. Şimdi hocam burada yeşil var dediniz bol bol da ben hiç yeşil görmedim daha. Bir yolun boyundakileri gördüm. Şöyle daha karşıda herhalde bir tane var. Ha, bir tane daha var. Herhalde yolun boyunda mı bulunuyor bu taşlar? Şimdi hocam ne yapıyoruz? Aa, keşke şu eti yanımda getirseydim ya. Neyse o zaman var ya şöyle yapacağız hocam. Koşacağız, vuracağız, kaçacağız. 1, 2, 3. Hocam 3 vur kaç. Ha, o zaman fazla etkilemiyor. Değil mi lan? Hadi lan. Ha, tamam. 3 vur kaç. 3 vur kaç. Şöyle yapalım, evet. Hocam şunu ben bir öldüreyim ya. Sonra kafam ağrıdır o. Kafası nerede onun? Lan kafasına vurdum, gebermedi. Lan gene. Ha, geberdi hocam. Şimdi vur kaç yapacağız. Vur kaç. Bunları alayım ben. Allah. Dur lan dur ya dur. Çok çabuk doluyor ya. O kemsutları yapmak için de yeşil lazım. Yani ilk önce başta şöyle bir yeşil kıracaksın. Ondan kere o kemsutları yapacaksın. Ondan kere bence rahat rahat yeşil taşları kırarsın. Hı, haydi bakalım. 3 kere vurduyduk hocam. Sayacağım kaç kere vurmamız lazım. 3, 4, 5, 6. Hocam 6 vurduk. Çeyreğe mi geldik herhalde öyle. Az geçtik ama 6. Herhalde 24 kere falan vurmamız gerekiyor. Yahut 20 o da olabilir. Hadi lan. Ha. Evet. Devam edelim. 6, 7, 8, 9. Kaç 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 lan kaç. Oğlum kaç. Hocam şu ne ya?
Nedir? Hı? Sunscreen. Güneş kremi verdi. Ha, dur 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 dur. Kırmızı çölde güneş mi çarpıyor o zaman? Ha, tamam tamam tamam, anlaşıldı. Karda nasıl üşüyorsan burada da güneş çarpıyor. Tamam. Nasıl kullanıyoruz bunu? Şöyle mi? Aa, ağzına kattı yedi vallahi. Neyse zaten güneş çarptı yok. Bana. Bu şeyde fayda etse süper olacak ama. Haydi bakalım lan. 10, 11, 12. Hocam herhalde 20 kere mi vuracağız bilmem. Haydi bakalım. 10, 11, 10, 16. Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Vallahi aldım. 49 tane mi? İyi. O zaman hocam ben ne yapayım biliyor musun? Bence eve gideyim. Şu yeşilleri bir eritelim. Değil mi? Home 1. Yeşilleri eritelim. Kendimize bir campsuit yapalım. Ondan kere bir daha geliriz. İkinci eve geliriz. Oradan da taşları toplarız. Evet. Yani hocam %50 fayda ediyor o campsuitlar. Onu kesinlikle yapmamız lazım. Evet hocam. Şimdi şunun içine bir koyayım ben. Bu tabi benzin ister şimdi değil mi? Benzin, benzin, benzin. Benzin yok muydu ya? Allah, oğlum, bu niye boş lan? He? Oğlum öyle saçmalık mı olur ya? Bir sürü kayıt vardı burada lan. Lan biri mi geldi içeri yoksa ya? Hocam. Ama bu niye dolu o zaman? Ya bir git hocam ya. Saçmalık. Ana. Oo. Gök var herhalde ya. Ulan bir an korktum vallahi. Evet. Şimdi arkadaşlar dur bakalım ne kadar lazım. Yeşil lazım da o campsuit'ta ama ne kadar lazım onu bilmiyorum. Hocam campsuit, campsuit, campsuit. Bana campsuit ver. Hah şu. 10 tane var hocam. 10 tane, 16 tane. Güzel. O zaman şöyle ikisini de yapalım. 26 tane lazım o zaman.
Hocam şunu bana ver. Şunu şöyle alalım. Hı. Gloves. Gloves yapalım, evet. Al sana bir de bunu hocam. Güzel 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 güzel. Şöyle yapalım hocam. Eyvallah eyvallah. %50 %50 değil mi? %30. Süper ya. O zaman hocam şu dursun. Biz ne yapalım? Ne yapalım? Home 2'ye gidelim. Home 2'ye gidelim. Oradan yeşil toplayalım. Evet. Ha, geldik herhalde. Ha. Hocam. Biraz sürüyor. Aa, ben şeyler niye getirdim ya? Dur. Hocam onları şuraya koydum. Hani ölürsem ölürsem yazık olmasın. Şimdi şu karşıda yolun dibinde vardı birkaç tane. Oraya gidelim hocam. Cins bir şey oldu ama neyse. Sanki laboratuvarda çalışan birisine benziyorum. Evet hocam, ha karşıda var. Merak ediyorum ne kadar etkilenecek. Etkileneceğim. Oo. Hocam baya faydası var la. Dolmadan alacağım bu taşı ben. Yarıya geldi. Oo hocam bu süpermiş lan. Dur o zaman. O zaman epey bir yeşil toplarız biz şimdi hocam. Vay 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 vay. Bu campsuit hakikaten iyi oldu ya. Vallahi hocam çok beğendim bunu bak. Süper süper. Tamam ya. Ya bir şeyin çaresi oldum ne iyi oluyor ya. Allah vallahi ya. Hocam o zaman ben bu yolu böyle takip edeyim. Epey bir yeşil buluruz gibime geliyor. Evet. Şu koca taşlar ne taşı ki acaba ya onlar? Daha yeni farkına varıyorum valla. Allah Allah, niye hiç farkına varmadım lan ben? Hocam yeşil falan görüyorum içinde. Hadi lan. Resmen yeşil var içinde hocam. Ver lan. Niye olmadı ya? Cık, bu kırılmıyor o zaman ya. Yok. Belki süstür bu ya. Tamam. Süs olabilir, evet. Hmm.
Aa. Aa, yapma ya. Güneş çarpmaya başlıyor. 5 dakika diyor. Yapma lan. Oğlum gölgedeyim lan. Ne güneş çarpması? Manyak mısın sen? Ulan o değil mi ki güneş kremini de getirmedik. Neyse ya. Olmazsa şu iki taşı alayım. Çünkü bayağı bir aşağıdaymış. Bayağı bir yeşil topladım hocam. C4 için 50 lazımdı. Bayağı bir C4 yaparız. Vallahi güneş çarpmaya başladı. Hocam güneş çarpmaya başladı. Biz şöyle home 1 yapalım. Teleport cancelled, you receive damage. Yapma lan, ne damage? Lan dur lan, dur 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 dur, bir daha bir daha. 50 saniye bekle diyor. Vay senin. Ya hocam böyle saçmalık mı olur? Benim evim neredeydi ya? Şu evime bir geleyim ben ya. Lan burada öleceğim ben lan. Eve de teleport edemiyorum. Hocam ben evi nereye koymuştum ya? Yapma lan. Ulan öleceğiz vallahi. Dur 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 dur. Biliyorum biliyorum. Aşağıda bir yerde köşede olması lazım hocam. Şu yo. Lan biz evi nereye kurduk lan? Bir daha deneyeyim hocam. 30 saniye diyor. 20 saniye sonra güneş çarpacak lan. Te. Bok yedim hocam. Oğlum ev nerede lan benim? Vallahi boşuna mı topladım hocam? Yapma ya. Gözünü seveyim hocam ya. Ya gözünü seveyim ya. Al. Hocam şura herhalde ya. Tamam. Tamam buldum. Buldum lan buldum. Hadi lan. Hani ya lan? Hani ya lan? Ay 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 ay. Lan şuralarda bir yerlerde olması lazım lan. Yapma lan. Ana şey buldum lan. Not right yap. Lan. İşe yarayacak zaman zaten bulamazsın. Hocam benim ev buralarda bir yerlerde değil miydi lan? Hemen yolun dibindeydi lan. Hocam biliyorum evim burada bir yerde olduğunu biliyorum ya. Biliyorum hocam. Anla buldum buldum buldum. Nay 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 buldum. Şimdi sorun yok. Neden diyeceksin? Çünkü evimin içinde öleceğim. Set home burada mı hocam? Şey set home demişim. Remove spawn da burada. Nay nay nay. İstediğin kadar öl. Şöyle alayım hocam.
Evet. Şimdi şunu da alayım. Vay, güneş yine çarpmaya başlıyor. Ben hemen bir home. Ulan iyi ki buldum evimi vallahi. Evet. Şimdi var ya hocam, şu taşları eritelim. Tamamdır hocam. İnşallah burada çarpmaz. Ha. Hocam ilk başladığın biyom var ya, hiçbir şey olmuyor. Ne güneş çarpıyor, ne üşüyor, ne bir şey var. Ha şimdi hocam şöyle şunu bir dolduralım biz. Hı, hocam bu eriye dursun. Tamam mı? İstersen videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Hem bir dahaki sefere yeşil erimiş olur. Evet, bir gün de Kızılçöl'e gittik. Evimizi yaptık oraya. Hocam evet, bir dahaki bölümde karlı bölgeye gidelim. Orada evimizi yapalım ve ondan kere bir araba yapmaya başlayalım yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz tüm zaman eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağıya yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.